Selamlar arkadaşlar. Fuat Medya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa bir şekilde F M S bir nokta sıfır yazılımının tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Yazılımı fuatmedya nokta com üzerinden sosyal medya programları kısmından satın alabilirsiniz. Bunu satın aldığınızda bu fiyatın altındaki diğer ürünleri de bizden talep edebilirsiniz. Yani tek lisans ile birden fazla programı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir ekstramız da mevcut. Gelelim arkadaşlar işlemleri nasıl yapacağımıza. Bundan bir önceki videoda size numaralar nasıl kullanılır, yani algoritması nasıl çalışılır vesaire vesaire bunlarla ilgili on bir dakikalık bir video çektim. O videoyu izledikten sonra bu programı satın alırsanız sizler için daha iyi olur arkadaşlar. Orada çünkü tüm detaylarıyla anlatılıyor tüm sistem. Evet. <clears throat> Gelelim programımızı nasıl kullanacağız? Bir setup veriyorum arkadaşlar ben yazılımı satın aldıktan sonra onu bilgisayarınıza kuruyorsunuz ileri ileri diyerek. Sonra bizden bir lisans key istiyor. Bunu da ben size aktarıyorum arkadaşlar. Ben şimdi kendi lisansımı şuraya koymuştum. Buradan bunu gireceğim. Programın açılması birkaç saniye sürüyor ve bu sırada numaralardan hemen bahsedelim. E, hizmetler kısmından T-Data şeklinde numara alabilirsiniz. Yani Session şeklinde. Buradan numara aldığınızda ne oluyor arkadaşlar? Ya bu şekilde Telegram alıyorsunuz bilgisayarda açabileceğiniz ya da direkt programa entegreli bir şekilde alabiliyorsunuz. Onu da şuradan göstereceğim. Şurada benim birkaç tane var. Bakın mesela bu şekilde ben size dosya atıyorum, tamam mı? Bunu şimdi örnek veriyorum, dediniz ki ben yedi tane numara satın almak istiyorum dediniz ve aldınız bizden. Bunu sağ tık yapıyorsunuz, dosya konumunu aç diyorsunuz. Şuraya atıyorsunuz arkadaşlar. Şunları bir şey yapalım. Ya bunlar çalışıyor mu bilmiyorum ama alalım buradan. Şuraya atayım. Evet, bunları sağ tık dedim. Kopyala dedim. Buraya yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi benden satın aldığınız numaraları bu şekilde buradan buraya atarak programa entegre etmiş oldunuz. Başka hiçbir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Programa devam et dedik arkadaşlar. Ee, şimdi bir aç kapa daha yapacağız çünkü numaraları değiştirdiğimiz için. Arkadaşlar dediğim gibi limitler videosu bundan bir önceki videoda bu yazılımın limitlerinden bahsedildi arkadaşlar. Evet, bu kısım D M gönderici kısmı var. Yani kişilere özelden mesaj atma, üye çekme, sohbet işlemleri, hesap yönetimi gibi gibi birden fazla özelliği mevcut arkadaşlar. Şimdi bugün biz sizlere neyi göstereceğiz? Data nasıl çekilir, üye nasıl eklenir? Arkadaşlar bakın, programı satın aldığınızdan itibaren baştan sona yapmanız, yani ayarlarını yapmanız beş dakikanızı falan alıyor. beş dakika içerisinde üye ekleyebiliyorsunuz bu sistemde.
Evet, gelelim programın kullanımına. Bakın arkadaşlar, hesaplarım buraya geldi gördüğünüz gibi. Şuradan cihaz tanımla diyebilirsiniz. Bu da cihaz ataması yapıyor. Yani mobilden giriyormuş gibi gösteriyor hesaplar arkadaşlar. Yapabilirsiniz, bu özelliği kullanabilirsiniz. Şimdi biz buradan genel grup çekiyoruz ama ben tüm işlemlerimi bu sohbet işlemleri arayüzünden yapıyorum arkadaşlar. Burası gelişmiş bir arayüz. Birden fazla numara ile aynı anda data çekme özelliği de mevcut. Şimdi şuradan hesap seçiyoruz arkadaşlar. İlk önce yapmamız gereken işlem bu. Buradan hesabımızı seçtikten sonra isterseniz hesabın sohbetlerini listele dediğinizde şu kısma bu grup, bu hesabın sohbetleri gelecek. Yani hangi gruplarda varmış bakın. Bunlardan seçebilirsiniz veya buraya aynı şekilde örnek veriyorum. Şuradan çekeceksiniz. Bunun linkini de yapıştırabilirsiniz. Zaten gizli grup, açık grup vesaire bunları biliyorsunuz. Şimdi bu grup gizli bir grup. Üyelere kapalı, yani sadece sohbet eden kişileri çekebiliriz örneğin bu gruptan. Buradan çekelim arkadaşlar. Aldım linkini. Yapıştırdım. Dedim ki kaç kişi çekmek istiyorum? elli kişi örneğin. Mesajlardan tara ve genel üyeleri. Bakın genel üyeleri çek derseniz bu grupta zaten genel üye yok. Yani gizli. O yüzden ne yapacağız? Sohbetten tara diyeceğiz. Ve sohbeti tarıyor arkadaşlar. Aşağıdan yukarı doğru. Alabildiğini alıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi elli kişi kaydettim. Şimdi burada bir de şuradan dene göstereyim isterseniz. Buradan da sadece hani grubu seçiyorsunuz. Bakın. Akademi Gazetesi sohbet demiş. Seçtiniz. Üye işlemlerini başlat dediğimde buraya da şu an bulamadı. Bir aç kapa yapmamız gerekebilir. Ya bunlar yüksek ihtimalle sohbetleri olmayan gruplar arkadaşlar. Tekrardan açabilirsiniz. Bu tarz durumlarda örneğin bir hata aldınız. Bir şey oldu. Tekrar açabilirsiniz. Hesabımı seçtim. Sohbetler listele dedim. Evet. Herhangi bir yerden çekelim. Çok da şey değil. Gördüğünüz gibi gene elli kişi çekti arkadaşlar. Aynı, yani değişen hiçbir şey yok. Buraya bu kadar. Zaten Türkçe yazıyor arkadaşlar. Genel üyeleri de buradan çekebilirsiniz. Buraya geliyoruz sonra. Sohbeti hallettik. Buraya geldik. Sadece şu butona bir kere basıyorsunuz hesapları aldıktan sonra. Aynı şekilde burada spam kontrolü vesaire, hesaplarımız silinmiş mi, aktif mi? Bunları da görebiliyoruz. Üye ekleme kısmına geliyoruz. Buraya grubumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Örneğin ben şu grubu yazayım. Bu grubu buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın. Dosya seç diyorum. Az önce çektiğim grup vardı ya, Black White mesela. Buradan buraya üye eklemesini istiyorum.
Sadece Türk kullanıcıları vesaire ekle diyebilirsiniz. Riskli spam modunu deneyebilirsiniz. Bu ayarlar genelde bu şekilde geliyor. Kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Başlat dediğimde arkadaşlar artık bakın gördüğünüz gibi dokuz bin bir üyesi olan gruba üye çekme işlemleri başlıyor dediğim gibi. Şöyle de görebiliriz. sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz, dokuz bin dört şeklinde. Bu böyle süresi doldukça ekleyecektir arkadaşlar. Şimdi bu kısımda ufak bir detay daha vereceğim. Grubunuz çok büyükse veya sürekli aynı gruptan üye eklemek istiyorsanız eğer ki, e, şurada bakın grup üye datasını çek var ya. Bu sizin grubunuz. Sizin grubunuz datasını burada çekmeniz lazım arkadaşlar. Üyelerinizi açıyorsunuz. Burada datayı çek diyorsunuz. Sonra burada temiz üyeler bakın. Bu gördünüz mü? Şuna, şu butona bir kere basıp temiz üyeleri seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunu seçtiğinizde yani bu örnek veriyorum hep aynı grup. Yani bu Black White grubundan hep çektim ya üye. Sizin grubunuza eklenenleri listeden çıkartıyor ve aynı numaralar tekrar tekrar o gruptan ekleme yapmıyor. Anlayacağınız işin özeti bu şekilde. Şu an on üç kişi falan oldu. Gördüğünüz gibi durdu dedik. Gerçi durdurmadı bu sefer de. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Pek ekstrası yok zaten. Gayet kullanımı basit. Bunu da yazılımı satın alan arkadaşlar için atacağım. Ee, aynı şekilde şuraya da artı doksan koyup numara girişi de yapabilirsiniz. Telefon numaralarınızı şu şekilde. Ya da ben mesela artı kırk iki örneğin kod gönder deyip kodu girdiğinizde hesap eklemesi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Programımız bu şekildeydi. Daha detaylı videoları ileride gelecek programla ilgili arkadaşlar. Şu anlık bu kadar benden. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.